Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak genel bir piyasa yorumumu yapacağım ve arkasından ons altın ve gram altınla ilgili teknik analizlerimi gerçekleştireceğim. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve aşağıya değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayalım. Piyasalar Omikron varyantının sarsıntısının ardından yön arayışı içerisinde. Borsa İstanbul 100 Endeksi dünü %1,82'lik yükseliş ile 1808 seviyesinden kapatırken işlem hacmi ise 28,84 milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Dün en yüksek 1811 seviyesini görürken en düşük de 1776 seviyesinde test etti. Yurt dışı piyasalara baktığımızda ise Amerika Birleşik Devletleri'nde Dow Jones Endeksi %0,68, S&P 500 Endeksinde %1,32 ve teknoloji borsası olan Nasdaq hissesinde ise %1,88'lik yükselişle kapattığını gördük. Avrupa borsalarında da yükseliş eğilimi hakimken Amerika Birleşik Devletleri vadelilerinde yatay hafif pozitif bir seyir hakim. Asya hisse senedi piyasalarında ise yatırımcıların yeni Omikron varyantının koronavirüs pandemisini kötüleştirecek yaygın bir küresel ekonomik bozulmaya neden olabileceği konusunda ihtiyatlı bir şekilde iyimser olması nedeniyle salı günü pozitif bölgede başladığını görüyoruz. İngiltere'nin çağrısıyla acil toplantı düzenleyen İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Fransa, Almanya, İtalya ve Japonya'dan oluşan G7 ülkelerinin sağlık bakanlarının katıldığı toplantının ardından yapılan ortak açıklamada küresel toplum ilk değerlendirmede acil eylem gerektiren yeni, son derece bulaşıcı bir koronavirüs varyantı tehdidiyle karşı karşıyadır ifadelerini kullandılar. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings, yeni tip koronavirüsün salgınında Omikron varyantının büyümeye yönelik riskleri ve politika oluşturmaya zorunluluklarını artırdığını bildirdi.
Fed Başkanı Jerome Powell ise Senato Bankacılık Komisyonu'nda yapacağı konuşmanın bir gün önce yayınlanan metninde yeni tip koronavirüs varyantının istihdam ve ekonomik faaliyet için aşağı yönlü riskler oluşturduğunu da altını çizdi. Avrupa Merkez Bankası üyesi ve İspanya Merkez Bankası Başkanı Pablo Hernandez, Avrupa Merkez Bankası'nın gelecek yıl veya sonrasında bir süre daha faiz artırımına gitmesinin mümkün olmadığını savundu. Euro bölgesinin en önemli ekonomisine sahip olan Almanya'da ise enflasyon Kasım ayında tahminleri aşarak %5,2 ile 1992 yılından bu yana en yüksek seviyeye ulaştığını gördük. Pandemi öncesi ülkede enflasyon %1,7 seviyesinde seyrederken İspanya'da ise enflasyon gıda fiyatlarındaki yükselişin etkisiyle 5,6 seviyesine çıkarak yaklaşık 30 yılın en yüksek seviyesine ulaşmış durumda. Avrupa Birliği uyumlu tüketici fiyat endeksi de yıllık bazda %6'ya yükseldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkmenistan ziyareti dönüşünde uçakta gazetecilerin sorularını yanıtlarken ekonomide yaşanan gelişmelere ilişkin açıklamalar da yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, son günlerde kur üzerinde iktisadi temelleri bulunmayan hareketler nedeniyle yaşanılan fiyat artışlarının oluşturduğu sorunları da milletimizin lehine yatırım, istihdam ve üretimle çözeceğiz ifadelerini kullandı. Ayrıca büyüyeceğiz, büyüdükçe milletimiz kazanacak. Şunu çok açık net söylemem gerekiyor. İktidara geldiğimiz ilk günden bu yana ekonomideki tezimiz özellikle düşük faizdir. Ve bir de faiz enflasyon ilişkisini ben devamlı faiz sebep, enflasyon sonuç diye işlemişimdir. Bu tezim değişmedi. Bugün de ben yine aynı tezi savunuyorum ve buna inanıyorum ifadelerini kullandı. Şimdi dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğiz. İlk olarak ons altında yatay hareketlerin dün iki önemli destek direnç seviyesi olan 1770 dolar ile 1800 dolar arasındaki fiyatlama ile devam etti. Yükselişin devamı ile 1800 dolar üzerinde kalıcılığın devam etmesi gerekirken Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil faizleri %1,5 seviyesinin üzerinde ve dolar endeksi 96 seviyelerinde sakin görünümünü sürdürüyor. Bu nedenle düne benzer bir fiyat aralığında fiyatlamaların devamını öngörüyorum. Ons altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda 1800 dolar ve 1810 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise 1780 ve 1760 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Gram altın tarafında ise gram altında kur hareketlerinin etkili olmayı sürdürdüğünü görüyoruz. Dün 700 Türk Lirası'nın altına doğru geri çekilme gerçekleşmezken yükselişlerde de 740 Türk Lirası'nın test edildiğini gördük. Bugün ons altında Amerika Birleşik Devletleri'nde Powell ve Yellen'ın Senato'da gerçekleştireceği sunumu yakından takip ediyorum. Yurt içerisinde de büyüme verisi ön plana çıkacakken diğer taraftan ons altındaki yatay hareketlerinde devamını bekliyorum. Kurda geri çekilmelerin sınırlı kalacağını düşünürken gram altına teknik olarak baktığımızda gram altında yukarı yönlü hareketlerin görülmesi durumunda 760 ve 790 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası aşağı yönlü hareketlerin oluşması durumunda ise 715 ve 695 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.